Aa, Salime teyze. Salime teyze.
Ah kızım.
Aa, <laughs> ay sen beni mi özledin? Ay kıyamam ben sana.
Özledim, özledim.
Nereye gidiyorsun?
Çarşıya kadar gidip geleceğim.
Bu kılıkta.
Ne var kılığımda?
Salime teyzeciğim geceliğin var ya üstünde.
Aa, <laughs> fark etmemişim. Kocan nerede?
Vallahi bilmiyorum ki sabah erkenden çıktı.
Ah, bir işler çeviriyor olmasın.
Ay yok be, ne iş çevirecek?
Bana bak, belki hayatında başka bir kadın vardır.
Ay yok artık.
Sen onu boşa.
<laughs> Sabah sabah.
Akşam boşa.
Ay Salime teyze ben durup dururken kocamı niye boşayayım ya? Aa aşk olsun.
Anne.
Ha oğlum.
Anne.
Ha?
Murat, sen daha yeni mi kalkıyorsun? Okula geç kalacaksın, çabuk giyin hadi.
Ne okulu ya? Bitti mi tatil?
Oğlum, Salime teyze sana Murat dedi. Murat. Buna takılmadın da sen okula mı takıldın? Salime teyzeciğim sen pek uykunu alamamışsın galiba. Hadi gel. Hadi gel sen biraz daha dinlen. Ver çantayı da ver bana. Tamam.
Hazineyi buraya sakladığınıza emin misiniz?
Eminiz tabii abi.
Hayır yani. Belki yanlış hatırlıyorsunuzdur. Başka bir yere saklamışsınızdır.
Abi Allah aşkına mendil mi bu? Koca sandık. Nereye koyduğumuzu biliyoruz herhalde.
E nerede o zaman?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum. Burada güvende olur demiştin, 3 gün dayanmadı. Hayır yani hazineyi buradan kim çalar?
Abi anlamadım ki. Kapıda zorlama yok. Etrafı dağıtmamışlar. Her şey yerli yerinde duruyor. İçeri girmişler, sandığı alıp çıkmışlar.
Demek ki burayı bilen biri.
Yok ya. Hazinenin burada olduğunu bizden başka bilen yok. Değil mi Murat?
Altınları Fikri Bey'in ofisine götürdüm.
Neden?
Hem burada güvenli değildi hem de bizim güvenliğimizi tehdit ediyordu.
Bir problem mi var yani?
Var ama çözülemeyecek bir şey değil. Endişelenmene gerek yok.
Murat!
Hı? Yok abi. Sadece biz biliyorduk.
Hey.
Emin, sen nereye?
Vallahi ben almadım. Yemin ederim ben almadım.
Ya abi sen niye alasın? Senin hazine zaten.
Ne bileyim, böyle bir şey kaybolduğunda ben hemen panik oluyorum. Çocukken de böyleydim. Okulda benim bir şey kaybolduğunda kendi üstüme alırdım, hemen panik olurdum.
Hayır, burada olduğunu nereden öğrendiler?
Muhtemelen bizi takip ediyorlardı.
Neyse, işe iyi yandan bakacak olursak artık güvendeyiz. Yani beş parası olmayan bir aileyi kimse takip etmez artık, değil mi?
Hı. Yorgan gitti, kavga bitti diyorsun yani.
Abi yorgan da bassın, hazinesi de bassın. Öyle diken üstünde yaşamaktansa böyle yaşamayı tercih ederim.
Abi orası öyle, orası öyle tabii de. Biz bunu evdekilere nasıl açıklayacağız bakalım?
Merak etmeyin. Uygun bir anda ben üslubunca söylerim. <laughs> Temelde durur mu? Ne demiş? <laughs> Uy haçanda hazineyi çaldırdık.
Ne yapmışlar?
Üslubunca derken kastettiğim bu muydu abi?
Hı.
Uygun bir an olup olmamasını tartışmıyorum bile.
Emin.
Efendim hayatım?
Harun abi doğru mu söylüyor?
Aa, koca adam niye yalan söylesin, doğru söylüyordur.
Siz şimdi hazineyi mi çaldırdınız?
Hoca da durur mu? Yapıştırmış cevabı. Bulunduğuna inanıyorsun da çalındığına mı inanmıyorsun? <laughs>
Temel değil miydi abi?
Ne fark eder canım? Temel, Dursun, Nasrettin Hoca, Keloğlan bunlar bizim kültür hazinemiz.
Değil mi?
Bir sandığa sahip çıkamadınız yani.
Bir tarafından bakarsak...
Bakamam şekerim. Ben Pollyanna değilim.
Kim?
Kimse benim bakış açıma karışmasın. Nereye nasıl bakacağımı size soracak değilim.
Ya işte zaten başımıza belaydı. Gitti kurtulduk.
Siz de başımıza belasınız. Biz sizden kurtuluyor muyuz?
Sana diyor.
Sana da diyor abi.
<laughs> Farkındayım ama gülmüş bulundum, duramıyorum. <laughs>
Eski fakir günlerimize geri döndük yani.
Yani aslında teknik olarak hiç zengin olmadık diyebiliriz.
Büyütmeyin canım bu kadar. Alt tarafı bir sandık dolusu altın. Ama biz paraya tamah eden insanlar değiliz.
Ama olabilirdik. Paraya tamah edebilirdik. Allah bizi parayla sınayabilirdi.
Öyle demeyin canım. Çok şükür her şeyimiz var. Öyle değil mi Emin?
Evet abi öyle. Öykü?
Ya çok güzel konuştun abi. Bunları söylerken tuvalet sırasında olmamız dışında hiçbir sorun yok.
Günaydın.
Günaydın.
Gidiyor. Abi, Emin abi.
Bunda bu var ama bak hep aynısını yapıyor abi.
Haklısın kardeşim ama bilmiyor ki kuyruğa girmeyi kız hiç görmedi.
Ya kuyruk dediğim bizim zamanımızda vardı. Yani fatura ödemek için bile sıra beklerdik. Saatlerce sıra bekle bir de üstüne para ver. Böyleydi.
Ya yenge. Aslında şuraya bir numaratör mü alsak? Ha. Alırsın numaranı, oturursun beklersin.
Bak onu iyi dedin ha. Kesinlikle bu konuya öncelik verelim. Numaratör şart, mühim mesele. Aç kalsak da olur.
Evet, aferin ama kıza.
Ya.
Aferin ama kıza, hep böyle olsun. Girişken olsun, istediğini alsın, aldığını babası gibi çaldırmasın. Kimsenin arkasında beklemesin. Aferin kız sana. Çabuk çık ama. Duyuyor musun beni? Kız şiir. Cevap da vermiyor.
Arkadaş her konu niye bana giriyor?
Öyle.
Temel bir gün.
Abi gözünü seveyim.
Aman Harun gerçekten sus.
Simitçi. Simidi.
Şş, şuradan birer simit al da katık edelim lan.
Simitçi.
Sende de yok mu lan?
Yok bende de.
Ulan ne hale düştük be. Simit alacak paramız kalmadı değil mi?
Abi biz hallederiz. Simitçi!
Bu ne ya? Ya bu olacak iş mi abi? Çoluk çocuk gitti sana simit alıyor.
Oğlum karın tokluğuna çalıştırıyorum işte. Karnımı doyursunlar diye iş verdim. Ne var bunda?
Ne mi var bunda? Abi halin Züğürt Ağa'dan beter. Bak dedim yine diyorum. Şuraya iki tane masa atalım. Temiz temiz kumar dönsün.
Kumar yok.
Tamam. Haraç keselim.
Haraç kesmek de yok.
Kaçakçılık yapalım.
O da yok.
Abi o da yok, bu da yok. Arabanın anahtarını ver o zaman korsan taksiye çıkayım. Vallahi yapacak iş bırakmadın bize.
Bundan sonra iş hayatına atılacağım. Herkes nasıl saygı görüyorsa ben de göreceğim.
Aga onların fazla parası var diye saygı görüyorlar. Emin ol yoksa hepsi senden daha fazla rezil iş çeviriyorlar.
Biz önce parayı buluruz, sonra rezilliğe başvururuz.
Oho. Abi vallahi bu kafayla zor. Sen fitreyi zekata toplayacaksın ki bulasın parayı.
Hiç mi para yok lan kasada?
Hiç yok abi. Ama paraya çevirecek bir şey var elinde.
Ne var?
Aha bu. Murat'ın evinin tapusu. Hala bizde. E mi? Abi satalım, parasıyla da yatırım yapalım işte.
Ev bizim değil ki oğlum. Nereye satıyor?
Abi tapusu hala bizde.
Oğlum tapu dediğin kağıt parçası. Bizde olması bir şey ifade etmez.
Allah Allah.
İyi de biz oraya yerleştik abi.
Ne demek yerleştiniz lan?
Yani zaten hani hiç gelen giden yoktu ya oraya. Biz de gittik oturduk.
Ulan ya ben kimlerle iş yapıyorum? Neyse, Murat'a gözükmenin zamanı geldi demek. Tapuyu gösterelim. Alacağımızı tahsil edelim bari, ne yapalım?
Yani abi.
Buyur abi. Bu ne oğlum?
Simit abi.
Birer tane alaydınız ya. Niye hepsini aldınız?
Abi birer tane ver dedik. Koktu dedik. Vermedi. Biz de dövdük. Aldık tablayı geldik abi.
Ne var ki bunda ya?
Arkadaş ben suçtan kaçtıkça suç paçamdan aşağı çekiyor yeminle. Aa, sizden olmayacak. Hepiniz ayrı manyaksınız.
Tamam. Tapuyu ne yapayım abi?
Ver bana. Bir işe yarasın bari.
Abi biz martı mıyız ya?
Ehe. Al. Madem hepsini aldınız.
Hayırdır? Ne işin var burada?
Aa, beni hiç mi özlemedin be Murat'ım?
Ne var? Ne istiyorsun?
İmza.
İmza.
Büyük bir hayranım da. Seninle beraber tapuya gidelim de bir imzanı alalım he.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
E paramızın peşinden koşmak da mı kabahat oldu be? Paramı ver, ben de çekip gideyim.
Bende değil para.
Kimde?
Bakın, uyarıyorum sizi. Yaklaşmayın bana.
Yaklaşırsak ne yapacaksın? Polisi mi arayacaksın lan?
Yok, aramayacağım. Kendi işimi kendim hallederim ben.
Kısa günün kârı.
Hadi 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 hadi. Çaldılar paranı benden.
O zaman bana çalanları ver, ben de öyle gideyim.
Çalanları nasıl vereyim? Kim bilir nerededirler şimdi.
İçeri davet etmeyeceğim mi? Bir çayını içelim he. Şşş.
O kadar değil.
Ne o? Utanıyor musun benden abisinin? Geçmişin hiç mi hatırı yok bu oğlum? E geçelim de içeridekilerle biraz sohbet edelim ha. Seni ne kadar tanıyorlar bakalım.
Olmaz dedim.
E ama sen de ne desem hayır diyorsun. En azından şu içeride yakınlaştığın kızla biraz sohbet etsek. Merak etme, hakkında iyi konuşurum ha. Kızcağız senin nasıl biri olduğunu bilsin değil mi?
Tamam, vereceğim paranı.
Ne zaman?
Yarın.
<laughs> En son öyle dediğinde ortadan kaybolmuştu. Kusura bakma. O konuda sicilin pek de temiz değil ha.
O zaman kaybedecek bir şeyim yoktu. Şimdi kaybedecek çok şeyim var.
Yarına kadar nasıl bulacaksın o kadar parayı?
Alo. Eğer teklifin hala geçerliyse kabul ediyorum. Vereceğim size bilgileri. Ama öncesinde bir miktar para almam lazım. Tamam o halde yarın.
Bugün, bugün.
Bu gece alma şansım var mı? Peki. Bekliyorum. Oldu mu?
Oldu. Hem de çok güzel oldu. Yarın paramı getir.
Tapu?
Tapu. Parayı getir. Tapuyu al. Ha, yeni mekana getirirsin ha.
Eskisine ne oldu?
Manyağın biri yaktı.
Tanışmak isterim kendisiyle.
Paramı getir Murat'ım. Yarın o para bende olacak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin Murat'ım.
Yeni mekanın güzelmiş. Sessiz, kuytu, tekinsiz.
En önemlisi de o. Evet. Tekin siz. Getirdin mi paramı abisi? Aç bakayım. Aferin ha. Hiç beklemiyordum biliyor musun? Kaçar gidersin sanıyordum. Ama bu sefer kaybedeceklerin hakikaten fazlaymış.
Tapu nerede?
Tapu burada.
O ne?
He. Salime Hanım söylemedi mi?
Neyi?
E sabah tapuyu bana devretti.
Ne diyorsun lan sen?
Lan mı? Abilerine lan diyecek kadar büyüdün ha. Abisi biz anneanneni bulup sağ salim sana teslim edelim. Teşekkür edeceğin yerde nankörlük ediyorsun ha.
Bana bak.
Lan sen bizim ekip lan.
Sakın. Bana bak abisinin. Benim paramı çaldırdın. Sonra da mekanıma girip kasayı patlattın. Karşılığında canını almam lazımdı. Ama ben onun yerine evini aldım. Şimdi kararımı değiştirmeden bas git buradan.
Bana bak. Bir daha seni ve bu itlerini ailemin, sevdiklerimin yakınında görürsem göreceğin son yüz benim yüzüm olur.
Hadi bakalım. Şşş. Nereye abisini?
Abi dövmeyelim mi?
E adam buradayken döveydin ya. Şimdi mi aklın başına geldi?
Şuraya bak ya. Gelen vuruyor, giden posta koyuyor. Biz ne iş yapıyoruz abi burada? Abi ya bize yol ver ya da bizi boş ver.
Laflara bak laflara. Sen yumruğu yiyince bir cesaret geldi. Hayırdır abisi? Al madem buyur.
Ne yapacağız bunu?
E gidip Murat'ı vuracağınız.
İyi de abi biz nasıl silah falan
Heh işte. Yapamayacaksanız atıp tutmayacağınız abisi.
yaparız abi.
Oğlum manyak mısın lan sen?
Manyağım lan.
Abi.
Abi.
Heh.
Bunlar ya gerçekten gidip vurursa?
Yok bu oğlum. Bunlar kendini bile vuramaz. Kuru sıkı mermi var silahta zaten. Vursalar da bir şey olmaz. Zaten akşama kadar dolanırlar. Abi biz yapamadık deyip geri dönerler. Bir alt olmaz bunlardan.
İnşallah.
Lan sok lan şunu beline, bir gören olacak be.
Burada kim görecek oğlum?
Ya oğlum saçmalama, harbiden adam vuracak mıyız?
Vuracağız.
Ya saçmalama be.
Yediğin dayağın tadı hoşuna gitti galiba. Bana ağır geliyor artık kardeşim. Sen git karışma istersen. Ama ben ciddiye alınmamaktan, itilip kakılmaktan, hep dayak yiyen taraf olmaktan sıkıldım artık.
Sen ver bakayım bana bir şunu ya. Ver ver. Ver bakayım.
Oyuncak değil lan o, dikkat et ha.
Sonra ne olacak peki? Yani şimdi adamı öldüreceğiz, Hakkı'ya mı yaranacağız?
Onu takan kim oğlum? Şu işi halledelim, güvenini kazanırız. Parayı alırız, kaçarız işte.
Anlıyorum, çok iyi.
Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın oğlum, ne yaptın?
Hayatını karartmana engel oldum lan. Sonra bana teşekkür edersin. Lan oğlum nereye gidiyorsun?
Mermi bulmaya.
Of!
Efendim? Öyle mi? Gönderin gelsin.
Tekin Bey.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aa, hala mı çalışıyorsunuz? Ya siz yorulmak nedir bilmez misiniz?
Peki siz vazgeçmez misiniz?
Yok. En azından istediğimi alana kadar.
Buyurun, oturmaz mısınız?
<laughs> Yok sağ olun. Geç oldu zaten, fazla kalmayacağım.
Sanırım bana yeni bir teklifle geldiniz.
Aa, sizi ikna edebilecek bir teklif var mı ki?
Sanmıyorum. Ama bunu denemenizi görmek hoşuma gidiyor. Oturmak istemediğinize emin misiniz?
Eminim. Bence siz de oturmayın. Vakit geç oldu. Gidin dinlenin biraz.
Yok, ben çalışmayı seviyorum. Dinlenmek bana göre değil.
Ah, Tekin Bey. Size kötü bir haberim var.
Nedir bu?
Şirketinizin %50 hissesi artık bizim.
Nasıl oldu bu?
Ortağı olduğunuz şirketi satın aldık.
Vay be. Demek beni devirebilmek için böyle bir hamle yaptınız ha? Gururum okşandı.
Bizim için çok da önemli bir hamle değil bu aslında. İsterseniz siz eşyalarınızı toplamaya başlayabilirsiniz.
Yalnız unuttuğunuz bir şey var. Bu şirketin %50'si hala benim.
%50'si değil, 49'u.
Tek Holding'in %51 ile çoğunluk hissesi artık bize ait. Biz yönetim kuruluyla yeni başkanı seçeceğiz. Siz eşyalarınızı toplamak istemediğinizden emin misiniz?
Eminim. Çok eminim. Yönetim kurulu toplantısında olacakları dört gözle bekliyorum.
Boşuna bekleme. O toplantıda olamayacaksın.
Bu dosyada yaptığınız usulsüzlüklere ait deliller var. Ha Tekin Bey, şirket hesabını şahsi hesabınız gibi kullanmışsınız. <laughs>
Şirket zaten benim şirketim.
Artık değil.
Tüm mal varlıklarınıza tedbir konacak. Yani düşünebiliyor musunuz? Sadece bu şirket değil. Artık elinizde hiçbir şey kalmayacak. <laughs>
Ben sana demiştim. Batıyorsun demiştim. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum babacığım. Hatırlıyorum. Sen de hatırlarsan batarsak daha yükseğe çıkarım demiştim. Şş, gel buraya. Gel buraya gel. Aferin sana. Aferin. Asla başını öne eğme, tamam mı? Asla. Bu onların değil. Bu senin zaferin. Sakın unutma. Güzel kızım benim.
Evet. Burası artık senin. Aa, oraya oturma. Yerine otursana.
Burada kalmak istemiyorum ben. Biz kendimize başka bir yer buluruz.
Sen bilirsin.
Sadece bu koltuk. Koltuğu istiyorum.
Harun abi gel gel.
Ha.
Allah kabul etsin.
Al kardeşim.
Sağ ol.
Lokum var mı bunda?
Var tabii ya.
Vallahi var.
He.
Sağ olun.
Allah kabul etsin efendim.
Allah kabul etsin.
Var vallahi lokum da var. Murat, Harun abi.
Abi.
Heh.
Ya size nasıl teşekkür etsem azdır ya. Vallahi utanmasam aşuracık da ağlarım.
Göze abdest bozmuyor muydu ya?
Bozar mı?
İstiyorsanız hocaya sorayım.
Aman yeterince darladın adamı zaten.
Ya gittin adama biz koca konakta oturuyoruz, kul hakkına girer mi diye sordum.
E ama Murat'ım şimdi yani bir sürü mirasçı var. Onlar değil biz geldik orada kalıyoruz. Kul hakkına giriyor muyuz girmiyor muyuz onu sordum.
Niye soruyorsun? Adam neye uğradığını şaşırdı.
Abi adam anlamadı ki zaten. Emin abi bir başladı, benim altınlarım çalındı, şöyle oldu, böyle oldu, bitmedi ki.
Ta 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 ta.
Hı.
Gerçi hoca da çok normal değildi ha.
Niye?
Yani o da biraz yavaş mı anlıyordu sanki?
Yok mu abi?
Hoca bu ne bekliyorsun abi? Lokum da varmış ya.
Vallahi var.
Hı. Ben lokumdan ayıracağım.
Ben de.
Bugün kandil.
Emin böyle başlamamı söyledi. Geçmişi yaz dedi ama ben bugünü yazmayı tercih ederim. Geçmiş eskide kaldı. Evet, hepimiz geçmişimizin eseri olabiliriz ama kimimiz geçmişinin esiri olmuştur. Ne yakarak kurtulabilir geçmişinden ne de unutmaya çalışarak. Sımsıkı sarılıp bırakmak istemesek de geçip gidecek bugünlerde. Tüm yarınlar bir gün geçmişte kalacak. Kurduğumuz hayaller ya hatıralarımız olup yüzümüzü güldürecek ya da pişmanlıklarımız olup omuzlarımıza çökecek. Pişmanlığın yükü ağırdır. O yüzden her hata kıymetlidir. Her şeyin bir bedeli vardır. Güçlü olmanın bedeli acı çekmektir. Kazanmanın bedeli kaybetmeyi göze almaktır. Başarının bedeli çok daha fazla çalışmaktır. Bedel ödemeye hazır olmalı insan. Çünkü umut, bedel ödemeye hazır olmayanlar için işkenceden başka bir şey değildir. Aslında şu an yazmıyorum. Nereye varacağımı bilmeden koşuyorum sadece. Olsun. Boş bir sayfaya bakmak bu şekilde koşmaktan daha yorucu. Saadet ailesinin hikayesi için bir ön söz olarak kalsın bu yazı burada.
Niye inanmıyorsunuz oğlum ya? İmam kesinlikle Rizeliydi.
Ne alaka abi ya?
Ne demek ne alaka? Duymadın mı? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Ya öyle bir şey demedi adam ya.
Nasıl demedi?
Ya vallahi yakan paçamı yırtacağım artık Harun abi ha.
Yırtsana.
Ya onu bunu boş verin de. Roman lokumu görünce çok sevinecek.
Ama hem de nasıl bak, ben de onu ayırdım.
Helal sana be.
Ben yedim lokumu.
Yuh abi ya, hangi ara yedin?
Oğlum benim şekerim var, Allah Allah.
Murat! Allah! Abi! Ne oluyor? Abi! Lan! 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 Emin! Abi!
Lan! Abi.
Emin, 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 Emin.
Emin abi, Emin abi. Abi ben de kal. Abi.
Emin. Emin.
Ne oluyor lan?
Emin, Emin. Ambulans ara, ambulans ara. Emin, Emin, Emin bana bak, bana bak, bana bak kardeşim. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bir yere gitme. Emin, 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 Emin.
Mutlu bir aile hikayesi olacak bu.
Alo, ambulans.
Çünkü biz biraz nane şekeri, iki akide, bir de lokumla mutlu olmasını bilen çocuklardık. Ne olursa olsun kimse bu çocuksu mutluluğu elimizden alamaz.